Herkese merhaba, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerin de yani birçoğunuzun da çok istediği, çok sevdiği ve abla kesinlikle oynamalısın dediği Fall Guys serisine başlıyorum. E ben tabii ki oyunu yeni aldım ve birazcık da alışmak için oynadım. yedi level'lık bir e, çarım mı var diyeyim artık, ne diyeyim, yedi level oldum. Hatta sekiz olacağım. Ama e, sanmayın ki yani bu kadar kısa sürede bunu böyle finallere falan gelip olduğumu. E, sürekli otuz puan otuz puan ala ala yedi level'a geldim. Çok iyi olduğumu söyleyemem. Biraz böyle alıştığım e, oyunlar, map'ler oldu tabii ki. E, ama yine de en çok alıştığımda bile bazen böyle itiyorlar, üstüne atlıyorlar, birisini tutuyor, çekiyor falan. E, olanlar <laughs> oluyor. Kaybedebiliyorum. Neyse, haydi bakalım başlayalım. Umarım çok yargılamazsınız. Çok fazla oynayamadığımı söyleyeyim. Yani alışabildiğim kadarıyla alıştım. En azından bazı işte haritaları biliyorum. Daha hiç karşılaşmadığım haritalar bile var. Yani daha çok yeni aldım çünkü oyunu. Bakalım yani ben yapabilir miyim acaba diye kendimden hep şüphe ediyordum. Ne olur ne eder falan. Biraz böyle alışayım öyle video çekeyim diyordum ama e bunun yani alışıyorsun da ne kadar alışsan da yine de dediğim gibi o kadar hurra bir kalabalık, o seni itiyor, o oradan çekiyor, fırlatıyor falan. E yani her türlü kaybedebiliyorsun. Bakalım, hiç fi- finalden bir önceki etaba gelebildim ama hiç finale kalamadım. Bakalım ne olacak. Evet, bu mesela. Yani bunda bazen yapabiliyorum, bazen yapamıyorum. Yaptığım anlar da oldu. Bunun iki versiyonu var. Mesela bu farklı versiyonu, yeni versiyonu. Bunun öteki versiyonunu ben şey yapmıştım. İyiydi. <laughs> Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Zıplama şeyleri var orada. Haydi bakalım başladık. Ananas olaraktan e, gidiyoruz. Şöyle çok da ortadan gitmeyi sevmiyorum ama. Ha. Vay, güzel, oradan tepeden zıpladım ha. İlk başta hiç sevmiyordum ben bu haritayı. Fakat sonra biraz böyle bir el alışıyor ister istemez. Mesela yani el alıştı ama top da eziyor. Şurası sıkıntı. Hiç kasmayacağım. Direkt buradan geçeceğim. Çünkü olmuyor yani. Evet. Haydi bakalım. kırk iki kişi alınacak arkadaşlar. Son kırk iki. Yetişiyorum, yetişiyorum, yetişiyorum. Vallahi gidiyorum. Biri son anda beni tutmazsa. Aa, lütfen şuraya sıkışmak istemiyorum. Burası çok kötü, burası çok kötü. Çok kötü orası. Tutmayın beni. La.
Hadi hadi zıpla zıpla zıpla. Gördünüz mü nasıl tuttu beni? Nasıl tuttu beni? Hayır, o da geçecekti, ben de geçecektim. İlla ki geçecektik ama işte bazen de böyle çakallıklar yapanlar çıkıyor. Neyse. Geçtik. Ya video çekmeden önce video dışı çok iyi oynadığım anlar oluyor ama videoya başlayayım nasıl olacak diye düşündüm. Bakalım, umarım videoda sizler için e, yani finale belki sürpriz kalabilirim. Yani finalden bir öncekine bile gelebilsem iyidir. Şeyleri sevmiyorum bir de, takım oyunlarını hiç sevmiyorum ya. Çok kötü oluyor. Ben bireyselleri seviyorum. Böyle her koyun kendi bacağından asılsın. <laughs> Evet, bu da şeyler. E, açılan, kapanan kapılar. Bunu ilk başlarda yapabiliyordum. Sonra şu böyle gelip giden şeyler var ya, onlara bir takılıyorsun gidiyor. Bir de en son kayarak böyle atlama var ya, o, o bitiriyor beni. O cidden bitiriyor beni. Dur bakalım. Çoğu zaman orada yapamadım. Ben burayı galiba bir kere yaptım. Şansa. Şuradan. Gel gel gel. Git. Atlı çocuğum. Gel. Hop. Git çocuğum. Aa, yetişebilecek miyim? Tutunsaydım keşke oraya. Açıl. Bir kere mi açılıyormuş bu? Açılmadı, kaldım orada. Görüyor musunuz? Kaybettim. Neyse, en sonda herkes düşecek zaten. <laughs> Dur şimdi şurada bir durayım. Ben durup onun şey olmasını beklerken direkt kay- çok yavaş oynadım. Evet, farkındayım. Bayağı yavaş oynadım. Temkinli gideyim diye hafif yavaştan alırsan millet hızlı gidiyor. Neyse, kapatalım burada. Düşüşümüzü izlemeye gerek yok. otuz mu aldık yine? otuz otuz gidiyoruz. Ay, seksen beş almışız. Güzel. Az kaldı. sekiz olacağım. sekiz olunca da renk açılıyordu galiba. Devam. Haydi güzel bir harita gelsin. Güzel bir harita gelsin. Yine böyle birinciyi geçelim. İkinciyi bilmiyorum. <laughs> Ha, güzel, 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 güzel. Bak bunu seviyorum. Bunu ilk başlarda hiç sevmiyordum. Sonra bayağı sevmeye başladım. Bu güzel. Şu en son <laughs> yokuşu tırmanmak çok zor ama güzel. Şu tepeden ben hiç geçemiyorum. Hep direkt aşağıya atlıyordum. Aa, son zamanlarda bir baktım gayet güzel geçebiliyorum. O yüzden deneyeceğim. Yukarıdan gitmeyi deneyeceğim. Aşağı düşersem de problem değil. Problem değil. Şöyle şuradan gidelim. Aslında birileri iteklemediği sürece ben tek başıma gidersem gidebiliyorum ama işte olmadı. Bazen en ön sırada denk geliyor bana. Birinci sırada oluyorum. Hemen koşuyorum tek başıma.
Aa, fırlatmayın beni, fırlatmayın. Dur, atlayamadan fırlattılar. Bunun yine bir başka versiyonu daha var. Ben yine onu seviyorum. Bu zor versiyonu geçecektim ben. Ya nasıl itiyorlar? Allah'ım. Kafayı sıyıracağım. Yok, yine kaybettim. Şu patates de benim arkamda beni çekiştirecek herhalde. Şimdi şurada şu tarafa sağa sola gitmek lazım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şuradan çıkmam gerekiyor. Buradan çıkmam gerekiyor. Evet. Ah. <laughs> Ay, son anda o gördünüz mü? Dönen şey bana arkadan bir vurdu sıkışarak. <laughs> Çok iyi. O kenarlarda akan jel e, çok az akıyor. Tam kenarına kadar gelmiyor. Orada bir boşluk var. Yoksa ortadan direkt giderseniz sıkıntı. Direkt yanlardan. E onu da ben tabii ki birazcık <laughs> oynuyor oynuyor. Siz zaten bilen biliyordur da. E, oynuyor oynuyor anladım. Baktım ki yanlarda mavilik var. E tabii orada da şey var işte, dönen şey sana onu ayarlaman lazım. Direkt vurursa uçar gidersin. Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek? Evet, yine aynı baş belası. Bu sefer bakalım yapabilecek miyim? Ya sonunu sevmiyorum bunun ya. Gerçi demin sonuna kadar bile gelemedik ki. Gerçi geldik, pardon. Sonuna geldik. Tam ben kayacaktım, kayamadım. En baştayım. O kadar profesyonelim ki beni en başa koymuşlar. Ee, gel gel gel. Ya vurmayın. Bir de düşünce hiç kalkamıyorsun. O kadar zor ki. Allah. Allah Allah. Açıl çocuğum, açıl açıl. Bak tepelerden böyle nasıl gidiyorum ya. Hops. Haydi bakalım geldi. Aa, intihar ettim, intihar ettim, intihar ettim. Nasıl yapacağız? <laughs> Hayır, çok kötü yani. Tam kaymaya başlarken o kapı aşağıda oluyor. E sen kaymanın ortalarına geldiğinde, sona doğru yaklaştığında kapı kapanıyor. Ne yapayım ben ne yap? Orada hemen yana doğru böyle kayıp açıktan şey yapacaksın da. İşte o kadar professionallık da daha bende yok. Devam. Hadi bakalım bu videoda sekiz olacağım. <laughs> Yine birinci harita güzel gelsin. Geçeyim. elli sekizde niye elli yediye düşüyorsun ya? Şunun da şöyle altmış olmasını beklemek gerçekten. Bulamadın bak, düşüyor. Bulamadın mı oyuncu, bulamadın mı? Aa, ısrarla düşüyor. Evet, yine benim sevdiğim. Güzel, ilk oyunda bu gelsin ya da şey var, onu da seviyorum. Şey, kapı kırma var ya, bak o daha hiç gelmedi. Kapı kırma da güzel oluyor. Bak bu işte şey versiyonu, kapıları böyle ittire ittire geçme versiyonu. Bu güzel. Bunu da geçebiliyorum. Duruma göre değişiyor. <laughs> Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bu sefer öndeyim. Şu üstten geçmeyi deneyeceğim. Hii, bak nasıl tuttu beni ya. Ya beni niye tutuyorsun ki? Hop gittim işte. Of. Ya beni tutmasa ben gideceğim. Şunları da tam böyle ortadan böyle açılışına denk gelirsen zincirleme direkt. Ha. Geç geç geç, ittire ittire. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Şu tarafa git. Şuradan lan. Bak. Olmadı çünkü çok yakın. Olmadı. Evet, oradaki zaten iki tane akıllı arkadaş beni mahvetti. Onlardan geçemedim. Öf. Yes. Yeni bir desenimiz açılmış. sekiz olduk. Yeni desenimize... Ay market değil. Yeni desenimize bakalım bakalım bakalım. Bu muydu? Bu açılmıştı herhalde. Ama tabii kostümden çok da gözükmüyor. Neyse. Ben tabii şey almadım. D L C paket falan almadım. Ee, daha fazla puanım vardı. Şuradan ananası aldım zaten, gördünüz. Ee, yani burada şu renkleri de çok da almak istemiyorum. Ben şöyle kostümler çıkarsa almak istiyorum. Mesela şu çok güzel. Bunu da almak isterim ama beş tane şeyim yok ki benim. Tacım yok. on dört saat sonra değişmesini bekleyeceğim ki buralardan bir şeyler alabileyim. Devam o zaman. Evet, tahterevalli. Ya bu da çok sıkıntı. Ben de diyordum ki nerede kaldın bu zamana kadar, niye gelmedin? Bak kaç partidir <laughs> oynuyoruz. Ya şunu dik yapıyorlar, ortalık karışıyor. Bak bak, herkes aynı anda şey yaptığı için hurra gidiyorlar. Bak o sarı o kadar dik oldu ki yani temkinli gidiyoruz falan ama ucunda kaybetmek var. Bak bak sarıya bak. Ya. <laughs> Oradan atlanır mı? Nasıl bir mantıkla atladıysam oraya. Hiç işte öyle işte. Nasıl olsa kaybedecektim. Ah dayan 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 dayan. Ha gayret. Öndekiler sağ olsun. Sağ olun arkadaşlar.
Mor mor mor. Abidik. Gel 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 sarı. Sarıya mı atlamak lazımdı? Sarıdan pembeye. Mora nasıl olacak o işler? Aa, <laughs> geri git geri git geri git. Kaldım buralarda. Kaldım buralarda, ölmek istemiyorum. Ay <gasps> ay ay, tam gelmiş gelmiş gelmiş. Millet zaten on dört oldu. Ben zaten kazanamayacağım. Çok yavaş gidiyorum. Daha kaç tane şey var. Bak on yedi kişi girdi bile. Benimki imkansız da işte. Belli mi olur bir mucize? Bir mucize bekliyoruz. Sayemde ha bak. Ben gittim orayı. Ya. otuz üç A bekleyin arkadaşlar. Bekleyin, otuz dört olmaz bu. İmkansız. otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz. Ben şuradan bakayım atlayanlara. <laughs> Buradan bir cacık olmaz. Cık. Olmadı. Bak mesela dokuzda çok güzel kostüm açılıyor. Benim bir an önce dokuz olmam lazım. Devam. dokuz olmam lazım. Ananascığım, evet kostümün çok güzel ama ben dokuzdaki kostüme geçmek istiyorum. O da görünmez bir şey mi? Nasıl bir şey onu bilmiyorum. on kişiyi bulamadım mı? Hadi. Hadi yedi. Yes. Aa, ben de neredeydin diyorum. Al sana kırılan kapılar. Al sana kırılan kapılar. Sanki çok yapabiliyor muymuşmuşum gibi. Gerçi yaptım ya. Ben bunu bir iki kere yine yaptım galiba. Bakacağız. Yarışmacılar hazır. Başlangıç düdüğünü beklemek için sıra oldular. Ve Merve en sonuncu sırada kollarını hareket ettirdi. Bir esneme hareketlerini yaptı ve yarış başladı. Bakıyoruz, en sondaki kapı mıymış? Bir tane daha. İkisi de buradaymış. Ya ittirmeseniz oğlum. Seni şerefsiz ya. Niye çekiyorsun? Bak ya, bunun derdi benle. Vallahi derdi benle bunun. Bak ben seni şimdi nasıl yakalayacağım. Heh. Seni var ya çok pis yapacağım. Bunun derdi insan yakalamak. Bak bak. Koştura koştura gidiyor. Bak mavinin peşine gitti şimdi. Ya ben şundan kurtulmak istiyorum, benim peşimde ya. Öf. Zaten kaybettim işte. Hep onunla uğraşmaktan. Öf. Pembe yüzünden kaybettim. Kimsin sen? Şu pembe işte. Bu pembe yüzünden kaybettim. Ya da şu koyu pembe mi?
Koyu pembe yüzünden. Kaybettim. İşte böyle oluyor. Arkana biri geliyor böyle çekiştirmeye başladı mı haydi bakalım kurtulamıyorsun ondan. Yoksa ben çok güzel giderdim onda. Zaten en arkadayım. Millet açıyor kapıyı. Hızlı hızlı koştur. En sona da at fırlat kendini. Hiç. Hadi bir daha gel. Sinir oldum. Haydi bir kişi bulamadın mı yani? Höh. Ya. Ben bunu yapamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Çok zor. Deneyeceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım Merve. Yine aynı arkadayım. Esneme hareketlerimizi yaptık. üç, iki, bir, go. Başlayın. Ay şu kalabalık bir gitsin lütfen. O kalabalık çok kötü yapıyor. Sinir bozucu şeyler ya. Nasıl olsa hepsi düşecek. Hurra gidiyorlar. Ağırlık bir tarafa geliyor böyle. Toparlayamıyorsun sonra. Çoğu düşecek zaten. Aa ne güzel geldim. Buraya kadar kolay geliyorum da ikinci aşama. Heh, şu ikinci bu burada kalıyorum. Sarıda herkes gitti. Hop mor zamanı. Ay mavi mavi mavi. Aa mora ne güzel kalmıştı. Mor niye olmadı? Heh. Haydi burayı da geçtik. Üçüncü aşamadayız. Evet bu aşamada ben kalıyordum. Pardon. İlk iki kolay. Burada sıkıntılar oluyordu ama ben bir yandan size anlatırken sanki bir yandan da geçiyor gibiyim. <gasps> Of yapma. Ya evet. Bak ya kendi grubunu geçirmeye çalışıyor. Ha, o sosisli sandviçi gördünüz mü? Bir şeyler yaptı orada. Ay ben de ekrana girdim böyle o kadar şeyim ki sanki ben de oyunun içindeyim. Ay iyice yaklaştım böyle hani ittireceğim artık. Şaka gibi. Lütfen ya. dokuz level olacağım. Kostüm çıkacak. bin dokuz yüz doksan üçlüyüm ben arkadaşlar. doksan üç yazmışım. Benimle beraber bir, iki, üç, dört, beş, of kaç tane ananas var. Bir sürü ananas ama bu ananasın altında başka bir şey var. Gerçi hepsi farklı. Neyse devam. Haydi bakalım. Geçtik, güzel oldu.
Hadi güzel bir şey ver bana. Kaç kişiyle geçtik ya? Dur onu göremedim. Takım oyunu verme de. Vermez bu aşamada herhalde. Bu geldi, bu geldi. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yapamıyorum. Burada gideceğiz arkadaşlar. Burada gidiyoruz. Burada düşeceğiz. Sona kadar geleceğim. Kayarken hobidik gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu benim direkt kaybedişimin e, ayak sesleri. İşte siz de görün. Yeni başlayacak olanlar. Fall Guys nasıl oynanmaz? Fall Guys'ta yapılmaması gereken hareketler. <laughs> Açılsana. Açılmayan kapı. Yok. Bazıları çok geç açılıyor. Bazıları sürekli böyle hızlı hızlı açılıyor falan böyle. Karışık şeyler. Aa, sıkıştım. Şimdi. Al işte dediğim şeyi yapmaya çalıştım. Oradan giderken oradan şey yapmaya. Yes. Geçtim ben. Aa, şaka gibi. Ben bunu şu anda bu videoda hayatımda ilk defa <laughs> geçtim. Ay şu an çok sevindirik oldum. Bu kadar sevincin peşine şimdi ne harita çıkacak da ben nasıl eğleneceğim. Bakın görün. Bakın görün nasıl gidiyorum. Yalnız totem yaptım. <laughs> Totem yaptım. Aa, bu çok güzel işte. Bunu çok seviyorum. Burada yine kalleşlik yapan birileri çıkmazsa çok rahatım. Çok rahatım. Bunu çok seviyorum. İp atlama gibi bir şey. Birileri beni ittirmezse ben o yeşile kendime asla çarptırmam. Yeter ki biri beni iteklemesin, tutmasın. Zaten şimdi hafif şey, hafif diyorum, yavaş geliyor. Gittikçe hızlanacak. Toplamda on iki kişiye, on iki kişinin düşmesi gerekiyor. Daha doğrusu bir kişi, evet bir kişi düşmüş, on üç kişiymiş. Hadi lütfen azalın biraz da rahat edelim. Hala bir kişi düştü, iki kişi düştü. Evet, dört kişi düştü. Beş. Güzel, güzel, güzel. Hadi canlar. Düşün, bundan sonra kesin şey var. Takım oyunu var. Yedi. Hadi dayan Merve. Merve dayan. Sekiz. On. Hadi burada gider. Evet. <laughs> Geçtim geçtim. Kaç kişiyiz bakalım ona göre. Takım mı geliyor, ne geliyor?
yirmi bir, on dokuz, on sekiz, on yedi. on yedide takım verir mi? Takım verebilir. Sonuçta bu üçüncü değil mi? Evet. Aa yok, vermedi. Tamam, güzel. Bu neydi ya? Ben bunu hiç oynamadım galiba. Aa yok, takım mı bu? Ne bu? Aa ben bunu hiç oynamadım. Ben bunu hiç bilmiyorum şu anda. Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? İlk defa karşıma geldi. Ha şey, pardon pardon. Şey alıyoruz. Doğru ya. Kuyruk. Ama bu takım oyunu değil miydi? Kuyruklular kazanacak. Okey. Kuyruk takım oy-, takım versiyonu da var bunun. Tamam. Şunun peşine yardırayım ben. Ver çocuğum kuyruğunu. Nasıl kaçıyorlar? Kuyruklular kazanacak. Kaç? kırk, kırk beş saniye var. Tamam. Bunun ben hep takımlısını oynadım. O daha iyiydi. Ya biriniz verin bana da. Ya kaybettim, kaybettim, kaybettim. Vallahi kaybettim. Ne kadar güzel kaçıyorlar. Hii. Ya son anda alsam. Yok. Aa. Yine ekrana girdim ama olmadı, yapamadım. Çok üzüldüm ama buraya kadar gelip burada kaybetmek. on yedi kişi de kaybettim. Kaç kişi kaldı? sekiz kişi. dört dörtten takım oyunu verirler. Olabilir. Neyse, en azından bayağı bir ilerlediğim için evet, yine iki yüzlerde bir puan almış olmam güzel oldu. Yine fena değil. İyi alıştığımı düşünüyorum ama tabii ki aranızda bunu çok iyi oynayanlar ve benim düştüğüm, yapamadığım, saçmaladığım haritalarda ya orayı nasıl yapamazsın, orası çok kolay, en kolay yerde düştün yapamadın falan filan diyenler olacaktır. Doğrudur ama sonuçta ilk defa <laughs> oynuyorum ve bir alışma süreci olacaktır. Fall Guys serimizin birinci bölümü bu şekilde tamamlanmış olsun. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Fall Guys serisini bekleyenler, oynamamı isteyenler çok mutlu olmuştur diye düşünüyorum. Kanalında bir farklı video içeriği olmuş oldu. Böyle hoşuma giden oyunlar vakit buldukça çekmeye, oynamaya devam edeceğim. Bu da onlardan biri olmuş olsun. O zaman bir sonraki eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.